Tanrı bize iman hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğini göstermek için kutsal kitabı yol gösterici olarak vermiştir. Birçok insan başkasının talimatlarını dinlemeyi sevmez. Bunu kabul etmem zor ama ben de o insanlardan birisiydim. Birkaç yıl önce bir çocuğa büyükçe bir oyuncak almıştım. Oyuncağı paketten çıkınca kurulması gerekiyordu. Kurmaya başladığımda bir de ne göreyim? Paketin içinde kurulmayı bekleyen tam 490 adet parça vardı. Kendi başıma hangi parçanın nereye takılacağını tahmin etmek yerine yapım kılavuzunu okumaya karar verdim. Çünkü benden daha akıllı birisi o oyuncağı daha önceden kurup o talimatları bana yol göstermek için yazmıştı. Sonuçta o oyuncağı ve doğru şekildeki kurulumunu benden daha iyi biliyorlardı. Aynı şekilde Tanrı da inanç hayatımızı nasıl yaşayacağımızı kendi başımıza keşfetmemizi bizden beklemiyor. Kutsal kitabı bize Hristiyan yaşamını nasıl sürdüreceğimize ilişkin bir esin kaynağı olarak vermiştir. Kutsal kitap iki ana kısımdan oluşur. Eski Antlaşma çoğunlukla İsa Mesih'ten önceki yıllarda yaşamış olan Yahudi halkının hayatını anlatır. Yeni Antlaşma yani İncil ise Mesih'in hayatı ve ilk inanlılar topluluğu hakkındadır. Kutsal kitabı ne sıklıkla okumalıyız? Bu konuda genel bir kural yoktur ama şunu göz önüne almakta yarar var. Bir günü bile nasıl yemek yemeden geçiremiyorsak Tanrı'nın bize verdiği ruhsal yiyecekten de her gün almakta fayda vardır. Bunu da o gün için kutsal kitaptan bir ders alarak, öğrenerek yapabiliriz. Başlamanın en güzel yollarından birisi öncelikle İncil'i okumaktır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna müjdelerinin her birisi size İsa Mesih'in yeryüzündeki hayatını farklı bakış açılarından anlatacaktır. Kutsal Kitap Mezmurlar bölümünde adımlarımız için çıra, yolumuz için ışık olarak tanımlanır. Tanrı iman hayatınızı karanlıkta yaşamanızı istemiyor. Bu yüzden Tanrı'dan size kutsal kitaptan ilham vermesini isterseniz Tanrı hayatınıza ve yolunuza ışık tutacaktır.